Göre Mayıs ayında Hızır ve İlyas Aleyhisselam buluşurlar ve dilekleri Allah'a ulaştırırlar. Gaziantep'liler yıllardır Kavaklık Parkı'nda bu buluşmayı kutluyor.
50-60 seneden beri bu aynı şekilde devam eder.
Hıdırellez'e piknik amacıyla gelirler.
Hıdırellez aslında bir gün önceden başlar. Cuma günü akşam herkes dileklerini işte kağıda çizer. İsteyen böyle taş kor. Taşın yanına oyuncak arabalar, araba isteyen araba, işte damat isteyen damat, gelin isteyen gelin. Böyle istekler, ev isteyen ev. Rabbimden isterler.
Ben dilek tutmamın nedeni mutlu olmak istiyorum. Yani o yüzden attım.
Aslında aynı şeyi düşünüyorum çünkü bu benim için gerekli bir dilek ve bu dilek gerçek olursa çok mutlu olacağımı düşünüyorum.
Ünlü olsam da Kemal abimi çok seviyorum. Onun servisinde kalmak istiyorum.
Suya atıyorlar, su gibi gitsin, çabuk ulaşsın manasında.
Akıl, fikir ve sağlığını ve ruhunu, kanın hayırlı bir iş ve ev ver, onu her iyilere karşılaştır.
Özel Masal Vadisi Anaokulu.